Sevgili yelkenli ve motorlu çift takipçileri, bu serimizde Antalya'dan yola çıkıp Mora Yarımadası ve İyon Adaları turunu gerçekleştirdik. Bir önceki bölümde feribotla Pire'den Milos Adası'na gelip adanın plajlarını detaylıca dolaşmıştık. Bu bölümü izlemediyseniz lütfen yukarıda beliren karta tıklayın.
Yasas. Motorlu turumuzun son videosunda Milos Adası'nda güzel bir akşam geçirip ertesi gün adadan ayrılmak üzere toplanıyoruz. Fakat yaşanan bir takım aksiliklerden dolayı Siros Adası'na değil tekrar Pire'ye dönmek zorunda kalıyoruz. Pire'den Sakız Adası feribotuna binip uzun bir yolculuk yapıyoruz. Sakız Adası'ndan Çeşme'ye geçen feribota biniyoruz. Buraya kadar sağ salim geldiğimiz için çok mutluyuz. Evimize sağ salim ulaşmak arzusuyla yola koyuluyoruz. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Taleme! Aa, merkeze geldim. Ne güzel bir şeymiş. Taverna var. Aa, ne güzel bir yere geldim. Aa. Allah. Milos Adası Venüs heykeliyle meşhurdur. Bu kolları olmayan Venüs, Afrodit yani.
Evet. Burada bulunmuş.
Burada Fransız askerleri, pardon burada bulunuyor. Köylüler bunu İstanbul'a, Konstantinopolis'e satarlarken Fransız askerleri el koyuyor. İzin vermiyorlar Milos Afrodit'in alınmasına. Milos zaten Afrodit'in, e, Venüs'ün adası olarak geçiyor Mert. Milos, e, Scamander nehir tanrısının oğluymuş.
Okey.
E, Venüs onu burayı e, işte kurmakla görevlendiriyor. Böyle bir ada, böyle bir şehir kur diyor.
Hı.
İşte katakomplar. Aa, buradan mı giriliyor? Ay olabilir Mert. Ay o neydi lan?
Bir şey vurdu geçti lan.
Bir şeydi, kocaman böcekti.
Ya da şuradan galiba. Şuradan şuradan.
Olabilir. Ama o neydi? Ben ona da bakacağım. Git bir bak ona, o ne?
Bunlar tüneller. Hem maden hem işte eski dini şeyleri falan kullandıkları mezarlar.
Hem dini tören alanı hem mezarlar. Ee, katakomp yapmışlar arkadaşlar.
Hmm.
Oyulabiliyor ya şöyle.
Kolay kazıldığı için.
Kolay kazıldığı için bir milattan önce bir ile beşinci yüzyıl arasında sürekli bunlar mezarlık olarak kullanılmış. Hatta iki yüz doksan beş tane de Mert mezar varmış. Ee, Hristiyanlıktan sonra da sekiz bine yükselmiş.
Hı.
Özellikle e, Romalılardan kaçan gariban ilk Hristiyanlar buralarda hep öldürülmüş, onlar gömülmüş.
Hı. Hı.
Şimdi e, bu saat dörde kadar açıkmış arkadaşlar.
Çoğunlukla. Hı.
Bura müzesi.
Hı hı.
Eğer vakit kısıtlamanız varsa şöyle yapmanız lazım. E, bizim o sabah gittiğimiz plaj Sarakiniko plajında da benzeri var. Maalesef şu an burası kapalı. Kapısından bakıp döneceğiz. Evet. Bu şekilde şehir manzarası da var.
Kimse gidemiyor mu peki şimdi? Şimdi tanrıçamız Venüs'ün, Afrodit'in yani, burayı kurmakla görevlendirdiği Milos, Skamandros nehir tanrısının oğlu pek bir yakışıklıymış. Bu pek yakışıklıya aşık olmuş üç tane Olimpos tanrıçası Hera, Athena ve Afrodit. Bakın şimdi olaylar nereye bağlanacak. Hera, Afrodit ve Athena kendi aralarında sen güzelsin ben güzelim diye anlaşamıyorlar, tamam mı? Gökten bir tane elma düşüyor ve üstünde en güzeline yazıyor. Sen güzelsin ben güzelim diye tartışırlarken Afrodit çakallık yapıyor, yani Venüs. Diyor ki Milos'un kulağına, ha pa- Paris'e seçim yaptırıyorlar pardon. Paris'in kulağına diyor ki beni seçersen Paris, sana yaşayan en güzel kadını yar edeceğim. En güzel kadın da kim? Helen. Gerçekten de Paris hemencecik en güzeliniz aranızda tanrıçalarım Afrodit sensin diyor. Sonra ne oluyor? Elmayı Afrodit'e veriyor. Afrodit de Helen'i gerçekten de Paris'e yar ediyor. Paris Helen'i kaçırıyor. Aslında Menelaos'un karısı. Ve böylece kaçırdığı için ne oluyordu? Troy Savaşı. Ya olaylar işte ta buradan, ta Milos'tan kopuyor. Olaylar ta bizim Çanakkale'ye, Troya'ya böyle uzanıyor işte. Tripiti köyü güzel gözüküyor gün batımında. Ve şurada da Venüs. Katakomplar da hemen sağ alt.
Bakın şöyle göstereyim. Orası kapalı zaten, sabah da çekmiştik. Ee, şöyle şöyle yeraltı şehrinin aynı mantığı yani. Bunun gibi büyükleri ama bunun bağlı bağlı olanları.
Heykelin mi? Afrodit heykeli burada bulunmuş. Milos. Vay be. Bir şey diyeceğim, şaka gibiler ya. Şunların manzaralarına bak. Antik tiyatronun. Çok iyi. Mert'cim ne yapıyorsun?
Antik tiyatroya bakıyorum, çok güzel çıkıyor. Bu arada düzenlemişler. Şu anda da bir şey yani yani yakın zamanda da bir şeyler yapıyorlar belli.
Yapılıyor belli.
Manzara çok güzel. Güneşin battığı yer de çok güzel gözüküyor. Ee, hoş gözüküyor.
Milos Körfezi'nin girişi zaten şurası. Çok hoş.
Milos'un antik tiyatrosu da göründü. Nefis bir yerde. Bu arada aşağıdaki köyde acayip şirin ve bir kutlama gibi bir şey var. Aşağıdaki köyde. Ya da restoran o, taverna herhalde.
Ya şunların manzaralarına bak.
Evet. Şurada da kilise var. Güneş de oradan batıyor. Şöyle de göstereyim. Çok güzel.
Tripiti'den Plaka'ya gidiyoruz. Plaka bizim buranın başkenti arkadaşlar artık.
Kale de bu ha. Manastır yani.
Herkes buralara bırakmış arabayı. Şu an Plaka dolmuş. beş yüz metre kala şöyle bir teyze yolun ortasında. Maalesef almıyor, insanları döndürüyor. Güzel Plaka'ya geldik. Başkentimiz Plaka. Bu Yunanlıların yürümeyle ilgili bir zevki, bir keyfi var.
Bir tane tepesinde bir mağara vardı, deniz mağarası. O nerede? O şey kayıkla gezdiğimiz gibi.
Hmm, anladım. Nereden giriliyor acaba?
Kafeler güzelmiş.
Çok. Üf, evet. Gene kokuttular o pis şeyi. Ha, Ütopya Kafe.
Ha, Ütopya. Bakalım gel geçeceğiz.
Merdivenlere bakın. Desenli desenli. <laughs> Şaka. Burası Santorini'de geçmiş.
Evet.
Santorini de İ A'yı böyle satıyor ya.
Aynen.
Evet, aklımızı sevelim. Tabii ki de tepeden bakarım yani. İlla kafeye oturmam şart değil. Oo. Çok kendini göstermezsen kimse çakmaz aşağıdan. Santorini'de de böyle yapmıştık arkadaşlar. Uuu, balkon, Marmara denen balkona bak.
Nerede?
Castro'da.
Balkonu. <laughs> Herkes güneşi batırıyor. Aşağısı Ütopya Kafe. Ve gün batımı çok güzel. Gerçekten. Ufak ufak koylarda ufak ufak yapılar. Körfez on numara.
Antimilos adası da hemen karşımızda güneşin yanında. Kaya adalar da var.
Gün batıyor. Eda ile Mert'in Yunan'daki son gecesi başlıyor. Yanın, yarın da aslında Yunan karasularındayız ama sulardayız yani.
Evet. Aynen öyle.
Kısmetse feribottayız.
Evet, saat sekiz kırk beşte güneşimizi batırdık. Doğru mu hocam?
Evet.
Şimdi artık plaka sokaklarına piyasa yapmaya başlanıyor.
Plaka sokaklarında gezmeceli. Şurası ters yönmüş, girmeyin.
Ters yön diyor.
Gezmemizi de böyle yapmalıyız.
Sokaklarımız canlı olup her türlü yeme içme ve turist hareketleri mevcuttur.
Armando.
Turistler çeşitli trafik yaratıp para harcarlar.
Aynen.
<laughs> Sokaklarımız güzel.
Avli Milos, Avli. Gene Avli var.
Hediyelikçiler mutlaka var. Hediyelikçi olmadan olmaz Eda, doğru mu?
Evet.
Verina kokteyl var.
Ay işte çok güzel.
Oturalım. Otlakyaları çok güzel yapmışlar gene. Beyaz badanalı Kiklat sokakları.
Güzel sokaklar değil mi?
E tabi Kiklat sokakları hep şipşirin oluyor.
Ama bizim mahallenin de akşamını gezmek gerek. Onu söyleyeyim.
Evet. Evet, Eda küstü.
Evet, küstüm. Çünkü şuna baksanıza ya.
Çiçekler, süsler ve renkli şeylerle beyaz. Ve kediler çok şirin.
Hep kediler var ve hep beyaz bir sadelik.
Her tarafta. Bakın şu kedicikler her tarafta. Çeşitli yaş ve edap, ebatlarda. Burası kum müzesiymiş.
Yani bu kadar kumlu bir adanın kum müzesi evet olmalıydı.
İstiyorsan bakabilirsin.
Burada çok güzel bir kum müzesine girdim. Bütün dünyadan kumları göndermişler. Ve sana incelettiriyor, baktırıyor mikroskopla. Bana dedi Antalya'dan yollar mısın? Tabii ki dedim. <laughs> Ve de tabii ki atkılar da var bakın. Futbol kulüplerinin. <laughs> Arkadaşlar bu Sand Museum'da koleksiyoner arkadaşımıza yani gelirken hangi şehirden geliyorsanız yelkenciler, denizciler size söylüyorum mutlaka getirin. Kum çok sevinir.
Evet. Peki kaç güne kaldın sen şimdi?
Uuu, burası pek popüler. Vay, orada bir evlilik teklifim var. Aha, yakaladık. Congrats. <laughs>
Ne bileyim oğlum. Sen niye bana böyle...
Meydanımız bence burası Mert. Gerçi Mert duymuyor, telefonla konuşuyor. Hey, beyaz partim var, bize mi söylemediler?
Ha, nereye gidiyorsun?
Burası bence meydan.
Can canım.
Şurada canlı müzik var. Aha. Aperol Spritz yedi euro.
İçelim mi birer tane? Öyle devam edelim istersen. Hadi kimse yok. Canlı müzikle başlıyor. Bir tane devirip öyle gidelim madem.
<laughs> İyi hadi.
Evet Eda.
Kara domuza oturduk.
Karadomuz mekanımızın adı. Şimdi burada şöyle bir kokoreç var arkadaşlar. Bildiğiniz kokoreç yani. Ondan sonra fakat farklı, şöyle bir fark var.
Ama bunlarınki değişik.
Kömür ateşinde pişiyor gördüğünüz gibi. Bunun içini dolduruyorlar ve yumuşacık oluyor.
Hmm.
Anladın mı?
Heyecan.
Ben de ilk defa yiyeceğim. Sanki yemedim daha önce.
Yok ha. Kokoreç severim yani, normal yerim.
Kalamata'dan biraz uzaklaşsak da Milos'a gelsek de Kalamata bizi bırakmıyor ve Kalamata şarabımız gördüğünüz gibi ee, burada gayet lezzetli Merlot var.
Ay evet ya, Kalamata denk geldi. Vay be.
Bakalım. Aster diye bir marka. Afiyet olsun diyor.
Hadi bakalım. Mert'in kokoreçi de orada pişiyor. Şu en üstteki. <laughs> Salama mi conzela.
Evet. Kokoreçimiz geldi.
Mert bunun kokoreç olduğunu iddia ediyor.
Bakın. Dışı ve içi farklı.
Değişik.
Bambaşka bir şey. Patates, işte şarap.
Böyle içi dolu.
Keyifle bakalım. Afiyet olsun.
Ya ben size bak şimdi hemen kavga. Dur aşkım, üç dört geldi. Böl. Ötekini de ver. Yerdeki alamadım. Ha. Oh iyi, herkes. otuz ikinci adamıza tatlı bir veda yapalım dedik değil mi Mert'ciğim?
Aynen öyle.
<laughs> Yam yam yamsam.
Bak ne geldi.
Oy. Feribotumuzu bekliyoruz ama bu değil bizimki. Bu jet.
Bayılmış gitmiş. Kendinden geçmiş pembe burun. Senin o ayaklarını yerim ya, arka ayaklarını. Mutlulukla feribotumuzu beklerken maalesef kötü haber aldık. Saat birde kalkması gereken feribotumuz akşam altıda kalkacakmış. Ve bu bize pahalıya patlıyor şu anda. Çünkü biz buradan Milos'tan Siros'a geçip oradan da Paşa Paşa Kos feribotuna yetişiyor olacaktık. Şimdi yetişemiyoruz. Ne yapacağımızı araştırıyor Mert Kaptan. Kötü oldu ya. Şöyle bir çözüm bulduk. Biletimizi başka bir firmayla değiştirdik.
Minoan Lines'ta gerisin geri dönüyoruz Pire'ye.
Saat ikide aynen Pire'ye geri dönüyoruz mecburen. Siros kısmı iptal oldu. Pire'ye geri döneceğiz boş yere. Tekrar Pire'den bu sefer Sakız'a düşünüyoruz eğer olursa. Bugün akşama yetişirsek Sakız'a geçeceğiz. Sakız'dan da artık Çeşme'ye inşallah geçebiliriz. Öbür türlü akşam altıda gitseydik Siros'a. Yarın yok hiçbir e, şey feribot. Bize yakın adalardan. Bir gün daha sarkacaktı yani iki gün daha sarkacaktı. Artık onu da istemedik. Hazırlanmıştık. Psikolojimizi de hazırladık hani gitmeye yönelik. Bilmiyorum, hayırlısı böyle seçtik ama meydanlarda, Milos'larda bekleşiyoruz. Buranın ismi Değirmenlik ya, hani Milo değirmenden geliyor ama bir tane bile değirmen görmedim. Bir tane eski gördüm gerçi. Hani şöyle bir fotoğraf çekmek için güzel bir değirmen bulamadım ya. Denk gelmedi bana.
Biri Festos Sarayı, şu gelen bizim. Diğeri Knossos Sarayı.
Evet, öttürdüler, öttürdüler.
Gemi. Zenginliğe bak.
Düdükler öttü. Bu Minoan Lines Blue Star'a göre daha ağır. Çok yavaş hareket ediyor. Mert Kapetan bu Festos Palas'ın kaptanlığını hiç beğenmedi.
Erken döndü, aşağı düştü. Zaten rüzgar da basıyor.
Hemen iş başvurusuna bulun aşkım.
Montraslı.
Günlük Girit'e gider gelirsin Pire'den.
Ne oldu? Evet.
Artık biniyoruz. Bye bye Milos. Bye bye Milos. Hadi bakalım, fark ediyoruz diğer motorlarla.
Staff is at your disposal for profitable purchases.
Mert arkadaşımız. Bak, bakıyorum da uzun oturmuşsun. Ben de uzun oturayım.
Yapacak bir şey yok.
Umarım gece feribotumuzda böyle rahat bir koltuk bulabiliriz abi. Gemimizi tanıyalım. Gemimizi gezelim. Şurada swimming pool varmış. Gideyim de bakayım bari. İnşallah belki de buluruz. Yok, nerede? Uh-oh. Poseidon pool var. <laughs> Sanki bir Aperol Spritz alasım geldi. M S C'de gibi. Bizim havuzumuz kapalı. Oy, çok rüzgar. Deniz deli gibi. Dükkanlar falan da var. Burada bir büfe var. Ama restoran kısmı açık değil. sekizde açılıyormuş. Of, deli deniz.
Hoş. Evet. Pire'ye yaklaşıyoruz. Bu Blue Star kalktı. Yetişirsek, aksilik olmazsa şuna bineceğiz. Bu şeye gidiyor. Sakız'a gidiyor. Nisos Samos. Zaten Samos'a da oraların demek ki teknesi.
Evet.
Bu da Pire Limanı. Şu gördüğünüz gibi.
Ariadne gene aynı yerinde duruyor. Şey oradan binmiştik.
Ariadne orada duruyor.
Minoan'a.
Tam şuradan binmiştik galiba, gene tam oraya yanaşacağız tahminimce Eda.
Evet.
Biraz daha şehir göründü. Herhalde öyle gözüküyor. Ve götünü buraya yanaştıracak değil mi? Götün götün. Galiba yolcu terminali Eda. Değil mi?
Evet.
Bir liman şehri.
Evet, inişe geçtik. Bir bak bakalım. Evet, gemimize bindik. Eleni Türkçe öğrenmiş. Bize bilet satan kız dizilerden öğrenmiş.
Evet, burası motosiklet cenneti.
Çok tatlı konuştu. Evet, şöyle gördüğünüz gibi seç beğen al.
Evet, saat sabah beş. Bu gördüğünüz manzara artık anavatan, karşısı Türkiye. Şu an tabii böyle gidiyoruz ama şöyle döneceğiz tabii. Şu tarafa doğru döneceğiz. Sancak dönüşümüzü yaptıktan sonra Sakız limanına yanaşacağız. Sonra artık Türk feribotu. Evet, Inoses'e dönüyor. Ee, hemen iskelemizde kalan ada. Ee, Türkiye böyle. Sakız ise şöyle kalıyor.
Aşkım burası neresi?
Inoses adası. Hemen Sakız'ın kuzeyinde çemçürlek bir ada. Bak şurada da evcikler var.
Inoses mi? Inoses. Küçücük bir ada.
Bak en başı
Sakız'a ulaşacağız, az kaldı.
ya gemimizin en başı neredeyse oraya değdi değil.
Evet, geminin başı şuraya değmek <laughs> üzere. Adayı kapladık.
Geminin başı başı gemisi değmek üzere. Evet, burası da artık Sakız'ın merkezi. Bir şey kalmadı. Geldik sayılır.
Evet, Sakız'a iniyoruz. Hadi bismillah. Yavaşlıyor. Geldik. Hadi bay bay Blue Star. Günaydın.
Günaydın.
Güneş bile yeni doğdu.
Güneş yakacağım seni diye doğdu.
Bay bay. Ay, Blue Star demişim. Hellenic Seaways. Bay bay.
Evet, şimdi feribotumuzun karşısına oturduk, keyif yapıyoruz. Şu an hemencecik keyfe geçtik. Motorla hızlı inmenin avantajını yaşadık. Doğru mu hocam?
Evet.
Bu son durak. Bunlar inmiyorsa bunlar geri mi gidiyor?
Kim inmiyorsa.
Ha, Midilli ne, Mitili ne diyor?
Onlar binmiştir. Aa, Midilli'ye geçiyor.
Mitili ne diyor?
Son durak değil ki.
Midilli'ye geçiyor daha. Son durak değilmiş.
En çok buraya.
Hmm.
Ama ben
Hadi feribot ya kalktı bayağı.
çok büyük. Sakız turu.
Güzel sakızcık. Güzel sakızcık. Pasaport kuyruğunda bekliyoruz pasaport. Hadi bakalım, tur yola da bindik. Ve Mert arkadaşımız da olay yerine intikal ediyor.
Artık tur yola da bindik. Güzel Sakız Adası'ndan ayrılıyoruz. Evet, şimdilik bu defteri kapatıyoruz. Artık bakalım. Başka zamana başka defterler inşallah. Hayırlısı.
Galiba gidiyoruz artık. Biz burada Aya Fotinis'te kalmıştık. Çok seviyorduk. Mert, oranın adı Aya Fotinis'ti.
Gidiyor muyuz?
Çok güzeldi.
Ha.
Ha, gidiyoruz biz.
Vay be.
Ertürk de alıyor. Turumuzun Yunan tarafı tamamlandı. Şurada Azamara Cruise'u var. Kocaman yanında da bir cruise var. Acaba ne? Azamara Journey. Gemini mı? Şey değil mi Gemini? Miray Cruises değil mi o Gemini? Mert Sea Star Rodos diyor. Ay, geldik ve kalabalık. İşte bunlar hiç. Ve mutsuzluk ve hüzün. Üzüntü ve muz kabuğu. Beni şu Azamara Journey'e bindirin gönderin. Yurda hoş geldin.